Çok uzun oldu.
Bir de böyle yapacaksın.
Şöyle de.
Şöyle de yapacaksın. Hı. This is
Baskı resim üzerine çalışmalar yapan Portekizli sanatçı Teresa Pedroso, Trakya Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencileriyle polyester kağıt üzerine litografi atölye çalışması yaptı.
Now it's important don't go to until there.
yes.
Buraya kadar farklı yönlere de geç istersen, diagonal çapraz.
Sadece
Karaağaç Yerleşkesinde düzenlenen atölye çalışmasında Pedroso, öğrencilere yapmaları gerekenleri uygulamalı olarak anlattı.
Sirke var ama sanki altta suyla yaptı, öyle mi?
I have no nails. Yeah.
İlkin suyla yaptı.
Sonra onun.
Sonra onunla geçti.
This one is not.
No?
Okay. So it's okay because when you have two colors, you need to.
They will say. İki renk.
Şu anda burada litografi, özellikle polyester üzeri, polyester kağıt üzeri litografi yapıyor. Normalde litografi taş baskıdır ve taş üzerine plakalar, yani taş üzerine desen çizilir ve onun baskıları alınır. Fakat bizim üniversitemizde taş litografi atölyemiz yok ve kurmak da oldukça maliyetli bir atölye. Şimdi de yaptığımız, öncelikle öğrenciler deseni çizdiler, sonra plakaya asetat kalem ve tükenmez kalemle plak olarak kullandığımız polyester kağıt, onu yurt dışından kendisi getirdi, Türkiye'de bulamayız diye. Onun üzerine çizdiler. Sonra çok ve bu aynı zamanda non-toksik bir uygulama, yani zehirli değil, suyla siliniyor. Daha sonra sirkeli suyla yine desen sabitleniyor. Ve üzerine el merdanesiyle baskı mürekkebi veriyoruz ve baskılar alınıyor.
Hocam, öğrencilerimiz bugün neyle tanışmış oldu? Yeni
Yeni bir baskı resim tekniğiyle tanışmış oldular. Biz burada aslında birçok tekniği öğretebiliyoruz. Serigrafi olsun, işte çinko gravür, linogravür, ağaç gravür, hepsini öğreniyorlar burada. Bugün ilk defa direkt kağıda yakın bir farklı malzeme üzerinde deseni çizip onun baskısını almak onun için yeni bir tecrübe oldu. Benim için de yeni bir tecrübe oldu.
This is a lithography over polyester, and polyester is a different material, not a traditional material. Lithography is made on stone or aluminum plate, and it is more easy. You can use the double sides of the plate, and you can also print by hand with a button or a wooden spoon. And so different students here from different departments. And I am very glad to be here and to teach them this. And I hope they can continue and to do.